Yolcu kalmasın. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Bu bir kardan adam mı? Hayır, bu kızın yeni bir saç stiline ihtiyaç duyduğunun göstergesi. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Tebrikler. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Macera başlıyor. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. New York adeta modanın başkenti. Uygun bir saç stili kombinasyonu bulmak çok zor olacak. İşte böyle. Büyük gösteriye hazır mısın? Mükemmel. Çıkardığın harika iş sayesinde en güzel hatıramın bir parçası oldu. Bugünü hatırlıyorum. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Yolcu kalmasın. Ne yapmalıyız? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. New York taklitçilere göre bir yer değil. Yeni bir saç stiliyle başa geçelim. İşte böyle. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi.
Çilek kadar güzel bir tatil geçir.